Başlarım.
Bak. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Emma ba'd. El müştekatu. Tabi Tatbîku's Sarfî dersinin El Müştakat bölümünü okuyoruz. Şimdi el müştekatu müştakler. Yani şimdi bun, bunların e, alt başlıklarında ismi fail gelecek, mübalağa sigeleri gelecek, e, sıfat müşebbeh gelecek. Bunlara müştak diyorlar. Yani şimdi bunlar diyorlar e, şeylere göre, Basrilere göre bunlar hepsi masderden müştaktır. Kufilere göre bunlar fiilden müştaktır. Fiil maziden müştaktır. Tabi bizim kitap o konulara girmiyor. Yani diyor o önemli değildir. Yani Basrilere göre bundan müştaktır, Kufilere göre buradan müştaktır demenin çok fazla bir anlamı yok. Onun için o direkt e, yani uygulanan şeyler üzerine e, gidiyor. Şimdi diyor el müştakatu tetemeyyezul lugatul arabiyyetu bi enneha lugatun iştikakiyetun. Arapça dili, lügati yani dili e, temayüz eder. Bi enneha lugatun iştikakiyet, iştikaki bir lügat, bir dil olduğuyla diğer dillerden ayrılır. Yani kelimeler birbirinden müştak olur. Mesela bir nasır bakıyorsun, isim faali nasır, isim mef'uli mansur, sıfat mesela e, mazderi mimisi, mazderi nev'i, hepsi bir bakıyoruz aynı kelimenin etrafında dönüyor. Yani iştikakidir. Ve hâzâ yani enne hünâke maddeten lugaviyeten muayyeneten, yani bunun anlamı şu, yani demek ki yani dilsel bir madde var orada, belli bir madde, misu K T B mesela kaf, ta, b mesela kitap. Yumkinu teşkiluha aleyhatin muhtelifet. Mesela bu maddeyi farklı durumlar üzerine şekillendirebiliriz. Mümkündür. Yani bu şey anlamı bu. Yani iştikaki anlamı bu. Kullu heyetin minha leha vezun hasun. Bakıyoruz her heyetin, her bir şekillenmenin e, bir belli bir vezni vardır. Ona has olan bir vezin var. Ve leha vazifetun hase ve bakıyoruz her birisi ona özel bir vazifesi var. Yani bir manası var. Keennekul mesela katip. Mesela katip deriz ketebeden. Mektub deriz. Ev mekteb deriz. Katip isim faili, mektub isim mef'uli, mekteb mesela mazderi mimisiya ismi zamanı ismi mekanı. Ve ente tulahidu, sen mülahaza edersin enne misle hadil ameliye, bu işlemin benzeri, bu işlem, bu işlemin benzeri innema tecri dahilel maddeti lugaviyeti es-sabike, ancak cari olur, yani uygulanır dahilel maddeti lugaviye es-sabike, geçen o dille ilgili madde içinde. Yani geçen dille ilgili dedik ya K T B, K T B. Ve tüşekkil ve teşkilen cediden ve ona farklı yani yeni bir şekillenme veriyorsun. Ve hel ameliyetü leti tu'rafu bil iştikak. İştikak olarak, olarak bilinen işlem budur. Yani mesela ketebeden katibini, mektubunu, mektebini müştak ediyorsun. Ondan alıyorsun, yapıyorsun. İştikak ondan, ondan ayırmaktır, ondan yapmaktır.
Ve le'alleke ta'rif, umulur ki anlarsın, bilirsin. Enne hünake, evet. Enne hünake lugatin, yani burada bazı lügatler vardır. Yani yeryüzünde diyelim, yani e, toplumun içinde. Tüsemma lugatin iltisakiyeten. İltisaki lügat olarak bilinirler. Yani bitiş, bit, bitişik lügatler. Kel İngilizce mesela. Mesela İngilizce. Haythu tucedu maddetun lugaviye. Mesela bakarsın dilde bir madde bulunur. E, yumkinu teşkilu siyagin minha an tariqi lasqi levahika fi evvel madde ve fi ahriha. Mesela e, yumkinu teşkilu siyagin minha, ondan bazı sigaları oluşturmak mümkündür. Ama an tariqi lasqi levahika fi evvel maddeti ve fi ahriha. Maddenin sonuna ya da başında başka bir maddeleri bitiştirerek, yapıştırarak, yani yapışmayla e, meydana gelir. Arapçada iştikak, Arapça gibi iştikak değil. Mesela ken tekule, artık Mele Levent, sen İngilizcen biraz var, onu oku.
Write, writer.
Ne demektir?
Yani ya, yazı ve yazar.
Yazmak, yazmak.
Yazı ve yazar. Bak mesela şeyle write, writer. Bak ra, ra'nın gelmesi ikincide demek ki manayı değiştirmiştir. Ama bitişmeyle, yani bir şey bitişerek gel, gel, gelmiştir. Ve hakeza, ve böylece ve nahnu nulfitu ilel iştikaki fil arabiyye ila ennel iştikaka fil arabiyeti vadihun gayetel vuduh. Biz buna dikkat çekeriz. Dikkat çekeriz. İla ennel iştikaka fil arabiyye, yani Arapçadaki iştikak vadihun gayetel vuduh. Yani bu İngilizce gibi değil, çok daha açıktır. Son derece açık. İz tadbituhu kavaidu. Şimdi onları zapt eder bazı kaideler var. Ve makayusu, bazı ölçüler var. Ve tadbitu kavaidu ve makayusu kaliletun la tekadu tehtelif. Yani bazı e, kaide ve ölçüler az da olsa ne yani la tekadu tehtelif, yani neredeyse hiç e, bir şey olmuyor, bir değişim olmuyor. Aynı maddeden mesela bir isim faili çıkıyor, bir isim mef'ulü çıkıyor. Ve nahnu na'ridul müştakkati ala nahvi tali. Biz de müştakları gelecek şekilde arz edeceğiz. Evet. Mesela isim faal nasıl yapılıyor? Ve ismün yüştakku minel fiili. Fiilden müştak olur. Tabi o zaten altta yazıyor diyor. Leyse hunake da'in en nedhule fi hilafatil basrin vel kufiyin havle asl iştikaki ala ma eşerna ileyhi anifen indel hadisi anil masadir. Masdarlarla ilgili konuştuğumuzda işaret etmiştik demin. Yani işte burada artık o, o şeylere, o Basra ve Basralar ve Kofiler arasındaki ihtilafa girmek bizim işimiz değildir. Yani girmiyoruz demek istiyor. Altta o dipnotta onu söylemiş. Onun için yani ben müştakku minel fiili deyince yani ben Basrileri tercih ettim anlamı çıkmasın demek istiyor. Şey Kofilerin.
Diyor ismu faal ismin yüştakku minel fiili. Fiilden müştaktır. Dilaleti ala vasfi men ala vasfi men kâme bil fiil. Neye delalet eder? Yani e, e, ala vasfi men kâme bil fiil. Yani fiili yapanın vasfına delalet eder. Mesela darb dediğin zaman darbi yapanın vasfı. Yani o kişi darple vasıflanmış. Mesela Nasır dediğin zaman o kişi yardımla e, şey, katip dediğin zaman o kişi yani demek ki kitabet onunla kaimdir. Bu kitabet vasfı onunla kaim. Yani katip yani yazıyor. Bak diyor fekelimetu katip mesela ismu failin. İsmu faildir tedullu ala vasfillezî kâme bil kitabe. Yani kitabeti meydana getiren vasfına delalet eder. Ha o kitabeti meydana getiren getiren vasfı nedir? Katiptir. Yani o kişi katiptir. Vel lugaviyyun el kudama eski lügatçiler, dilciler yekulune derler inne ismel fail yuşbihül fi'lel mudari'a. İsmu fail diyorlar fiili muzari'a benzer. Yani aslında onlar ismu fail fiili muzari'a benzer demeleri yani fiili muzari'a gibi e, evet. Yani harekat ve sükunatlarda. Yani mesela fiili muzari nasıl başı e, mesela yadribun başı fethe şey hareke ikinci harf sakin. Daribun o da birinci harf harekeli ikinci harf sakin. Yani hareke, hareke ve sükun. Bel yekulune innel fi'lel mudari'a sümye mudari'an. Mesela diyorlar fiili mudari mudari olarak isimlendirilmiş. Li'ennehu yudari'u ismel fail. Çünkü ism faale benzer. Yani ey yuşabihu. Burada da yani mesela diyorlar fiili mudari ism faale benzer. Yani ism faal gibi. Ee, e, evet. Yani ona o bir şey oluyor. Ee, söyleyin. Yani fiili mudari mesela diyorlar asıl fiilde mebni ya. Fiili mudari niye mu'rabtır? Çünkü ism faale benzer. İsm faale benzer. Fiil, ism faal de mu'rab şey zaten isimdir, mu'rabtır. Onun için fiili mudari de mu'rab olmuştur. Yani aslında ism faalin fiile benzemesi yönü farklıdır. Yani vecihi farklıdır. Fiili muzari'in ism faale benzemesinin vecihi de farklıdır. Yani ism faal fiile benziyor dediklerinde yani hareke ve sükunlarda fiile benziyor. Fiili mudari ism faal onun için amel yapar. Fiili muzari'nin amelini yapar. Mesela fiili muzari ism faale benziyor dediklerinde yani ism faale benziyor yani onun için şey olmuştur, mu'rab olmuştur. Vel vâki' enne hâzellezî zehebu ileyhi. Tabi diyor bu dedikleri yani ism faal fiile benzer ya da fiil ism faale benzer fiili muzari diyor ya, yani ya, realite olan yani gerçek olan enne hâzellezî zehebu ileyhi bu söyledikleri yani ona gittikleri söyledikleri yahtacu ila adeti nazarin yani tekrar bir düşünmeye ihtiyaç duyar. Yani yani öyle mi değil midir? Bunu daha tekrar düşünmek gerekir. Ve bi khaseti min haythu dilaletu ala zemeni yani özellikle zamana delalet etme konusunda. Mimma la mecali tafsili. Tabi burada onu açıklayamayacağımız yeri değildir. O a, imkanımız olmaz. Ama diyor yani ismu faal ondan müştaktır dedikleri ya da e, ona benziyor dedikleri ya da fiil muzari ona benziyor dedikleri bunu tekrar düşünmek gerekir. Yani biraz o bu onun kafasına yatmamış ama dediğim gibi eski alimler bu şekilde söylüyorlar. O söylediğim şekilde söylüyorlar.
Ve yusagu ismül fail ala nahvi tali. İsm fail gelen şekilde yapılır. Mesela minel fi'li sülasi ala vezi fail. Yani genellikle böyledir. Sülasilerden yani üç harfli fiillerden ister nasara olsun, ister darabe olsun, ister fetaha olsun, ister se'le olsun genellikle ism fail fail vezi üzerine gelir. Misal ketebe katibün, laibe laibün, kara karun. Genellikle diyoruz ki bazen mesela fail fail manasında gelir. Mesela rahimenin ismi faili fail gelmiştir. Yani sıfat müşebbe demeyenler, onu şey edenler, ism fail olarak kabul edenler diyorlar yani gelir. Bazen fail de fail manasında ism fail olarak gelir ama azdır. Çoğunluk faildir. Ehede ahidun se'ele sailun ve'ade va'd çoğunluk böyledir. Fe in kâne fi'lu ecvefe. Eğer fiil ecvefse ve aynuhu elif, aynı fiil de elif ise kulibet hadil elifu hemzeten fi ismil faili. İsm failde o elif hemzeye dönüşür. Bak kâle fiil ecvef ve elif yani vav elife kalp olmuş. O zaman ism faili nedir? Kailün. Şey, kavilündür. Vav zaid eliften sonra geldiğinde e, şeye kalp olur. Hemzeye kalp olur. Kailün olmuş. Mesela ba'e bai'un. Dare dairun. Ama in kânel fi'lu ecvef. Eğer fiil ecvef ise ve aynuhu sahihe. Ama aynında i'lal yapılmadıysa yani elife kalp olmamışsa yani ey vavun ya nasıl sayılır yani fiil vav olarak duruyorsa ya da ya olarak duruyorsa yani elife kalp olmadıysa fe inneha tebqa kema hiye fi ismil fail. O zaman ism failde olduğu gibi kalır. Mesela fetekulu avire avire kalp olmamış ya. Yani biz diyorduk hani avire bazı ecvefler vardır kalp olmuyorlar. Onlarda aslında mücerredler asıl değildir. Onların mezitleri asıldır. Mesela i'varra asıldır, ihmerra asıldır diyorduk. Ee, daha önce geçti. Ya da başka klasik kitaplarda geç, geçiyor. Hulasa mesela burada vav makabli fetha olduğu halde elife kalp olmamış. Diyorlar aslında delet etsin diye. Diyorlar burada aslında mücerredler asıl değildir, mezitler asıldır. Bu bu e, if'alle if'alle bablarında yani o elvan ve ayıplere dellet eden, renk ve ayıplere dellet eden bablarda. O zaman avilün gelmiş bak. Ceyyide caidün gelmiş. Havile havilün gelmiş. Yani aynı fiili elife kalp olmayan fiillerdeki isim fail orada on, on, onların o ille harfi hemzeye dönüşmüyor. Ve in kânel fi'lu nakisen, eğer fiil nakıs ise ey ahiruhu harfi illetin, yani sonu illa harfi ise fe inne ismel faal yantabiku aleyhi ma yantabiku alel isim menkus. İsmu faale uygulanır, ismi menkusa uygulanan nakıs isim. Yani ey tuhzefu ya'uhul ahiretu fi haleti raf'i vel cerri. Yani son ya raf ve cer haletine hasf edilir ve tebqa fi haleti nasb. Sadece nasb haletinde kalır. Fetekulu da'a, mesela da'anın nakıs ya da'in bak menkus.
Mesela cani da'in. Merartu bi da'in. Nasb ve cer haletleri i'rabi takdiri ya. Ama nasbesi ra'eytu da'iyen. Mesela aynı şekilde maşiyen, radiyen. Ama raf ve cer haletleri bunlar da, e, ismi menkus olduğu için e, ismi, ismi failleri ismi menkustur. İsmi menkusta da zaten ya son ya hasf olur raf ve cer haletlerinde ama nasb haletinde kalır. Tabi ya diyor, şimdi burada bak mesela mesela radiye aslında radivedir, vavidir, rıdvandandır. Ama vav e, tarafta olup makabli kesre olduğu için yaya kalp olmuştur. Onun için mesela radiyun aslında radivundur. Yani vav e, dördüncü mertebede geldiğinden dolayı makabli de zamme olmadığı için vav yaya kalp olur. Radiyun zamme yan üzerine ağır da hasbedilir razin e, ya da hasbedilir radin. Ama nasb haletinde nasb zahir e, hafif olduğu için orada nasb duruyor. Yani ya durur, hasb olmaz. Ra'aytu radiyen diyoruz. Demek ki sülasilerde isim failler böyle yapılır. Sahilerde genellikle faildir. Ecveflerde yine failündür ama o vav eğer elife kalp olduysa ismi faillerde hemzeye dönüşür. O elif mesela kavilün, ka, kailün deriz ona. Eğer şeyse e, ecveflerde vav elife kalp olmadıysa öyle kalır avilün gibi. Nakıslarda da ismi menkus gibi gelir. Yani kadin gibi gelir. Raf ve cer haletlerinde i'rabi takdiridir. Lam fil yok. Ama nasb haletinde o lami durur. Ama ya kalp olarak durur. Vav da olsa. Ve min gayri sülasiyi, sülasinin dışında isim fail yapıldığı zaman ala vezi fiil mudari. Fiil mudar'ın vezi üzerine yapılır. Ma ibdali harfil mudari'ati mimen ve dummeten. Sadece muzaraat harfi zammeli bir mime dönüşür. Ma'a kesi ma qabl ahir, tabi sondan bir önceki harf de kese yapılır. Ya mislu bak yudahricu fiil muzara ya. Ya'yı mime dönüştürüyoruz. Müdah. Sondan önceki harfi de kese yapıyoruz. Bu da zaten kesedir. Kese olmasa yine kese yapacağız. Müdahricun diyoruz. Mesela yüzelzilu müzelzilun. Yuhricu muhricun. Yetekesseru mütekessirun. Yeçtemi'u müçtemi'un. Yestehricu müstehricun. Yahmerru muhmerrun. Aynı şekilde bunlar devam eder. Zaten bak gerçi evet bak yusebbihu musebbihun. Yulakimu mulakimun. Yantaliku muntalikun. Yukatilu mutaka, yetekatelu mütekatilun. Bak yetekatelu. Muzarahta sondan önceki harf fetha olduğu halde isim failde yine keseye dönüştürüyoruz. Yetekaddemu da olduğu gibi mütekaddimun. Yehşevşinu muhşevşinun. Yestağfiru müstağfirun. Yani isim failler mezitlerde kural budur. Harf-i muzaraat yerine mazmum bir mim gelecek, zameli bir mime gelecek. Sondan önceki harf kese yapılacak.
Fe in kânel harfu lezî kablel âhiri elifen. Eğer e, eliften evet e, ahırdan bir önceki harf elif olsa, yani sondan bir önceki harf elif olsa fe innehu yebqa kema huve fi ismi faili. İsmi failda olduğu gibi kalacak. Misu yahtaru, bak muhtarun. Sondan önceki harf şey değildir. Eliftir. Elif harekeyi kabul etmez. O zaman ismi faili de muhtarun gelecek. Yektalu muhtarun gelecek. Yahtalu muhtarun gelecek. Burada ismi mef'ul de öyledir. Ama bunların takdirleri yapıldığında o zaman ismi faili ortaya çıkar. Mesela ismi fail ise asli nedir? Muhteylündür. İsmi, ismi mef'ul ise muhteyelündür. Bak ve yekun veznul faili eyden huna müfteil. Burada yine fail vezni müfteilündür. Niye? لِأَنَّ الْوَزْنَ لَا يَتَأَثَّرُ بِالْاِعْلَالِ كَمَا ذَكَرْنَا. Zikrettiğimiz gibi vezin i'laldan etkilenmez. İz asu hazil ef'al yehteyru. Mesela yehtarun aslı yehteyrudur. Yektalun aslı yekteyrudur. Mesela evet. Yehteyrudur. Mesela yehteyru aslı yehteyludur. Dolayısıyla isim failleri muhteyrun, muhteyrun, muhteylun ama ya harekeli. Sondan önceki harf fethali olduğu için ya elife kalp olmuştur. Muhtarun, muhtarun, muhtarun olmuş. Hünake ef'alun, yani bu yani bunlar öyle bırakılacak ama takdirlerde takdirle bilinecek, manayla bilinecek. Bunların isim fail ya da isim mef'ul oldukları. Hünake ef'alun üştukka biha ismül faal ala gayri kavaidi sabike. Diyor Arapçada, yani burada, yani bu dilde Arapçada bazı fiiller vardır. Üştukka biha ismül faal, ism faal onlardan müştak olmuştur, yapılmıştır. Ala gayri kavaidi sabike. Söylediğimiz kaidelerin dışında. Tabi ve kaliletü cidde onlar azdır. Onun için biz genel genel olarak dedik üç harflerde failun gelir, diğerlerinde e, fiil muzari vezi üzerine gelir. Sadece fiil e, harf-i muzari'atin yerine zammeli bir mim, sondan önceki harf de keseli olur. Bunu genel olarak söyledik ama buna, bu kaideye muhalif olan bazı şeyler de var. Mesela fakat verede ismi fail min eshebe müshebin. Oysa burada müshibin olması lazımdı. Ama müshebin kullanmışlar Araplar. Çok azdır. Bir fethil. Yani çok konuşan anlamda. Vel kıyas kesruha. Tabi kıyas nedir? Müshibin. Mesela min ahsane muhsanun. Bir feth sadi. Vel kıyas kesruha muhsinun. Muhsan yani evli olan kişiye muhsan diyorlar. Kema veredet ef'alun rubaiyetun ve ştuka ism faal minha ala vezni faal. Mesela burada bazen dört harfli fiiller gelmiş ve isim failleri faal vezi üzerinde. Oysa dört harfli fiillerde normalde fiil mudari vezi üzerinde olması lazımdı. Sadece fiil mudari, harfi mudari'atin yerine zameli bir mim olacaktı. Sondan önceki harf de meksur olacaktı. Ama bu faal gelmiş. Şüzuzen tabi azdır. Yani şaz dedi, bu da yine az manasında. Misal eyfe'e yafi'un. Mesela mufi'un olması gerekirdi. Yafi'un gelmiş. Emhale mahilun gelmiş. Siyagul mübalağati. Zaman nasıldır?